Türk İslam kültürüyle yoğrulmuş, on bin yıldır yaşamın sürdüğü Niğde'de, kale ve çevresindeki düzensiz yapılaşmayı ortadan kaldırmak için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Toplu Konut İdaresi ve Niğde Belediyesi işbirliğiyle harekete geçiliyor. Proje alanı Niğde kent merkezindeki ana ulaşımlarını oluşturan Ayhan Şahenk Bulvarı, Adana Caddesi, Mezbaha Caddesi ve Emin Erişingil caddelerinin tam merkezinde bulunmakta olup yaklaşık on iki virgül beş hektar alanı kapsamaktadır. Proje alanına İstasyon Caddesi ve Akmedrese Caddesi üzerinden ulaşım sağlanmaktadır. Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında öncelikli olarak proje alan sınırındaki bir ve üçüncü derece arkeolojik sit alanları ve kentsel sit alanları sınırları baz alınmış, ayrıca mevcut taşınmaz kültür varlıkları, eski eserler ve saha çalışmaları sonucu tespit edilen geleneksel dokuya uyumlu yapılar göz önüne alınmış ve koruma kullanma dengesi sağlanarak planlama yapılmıştır. Birinci derece arkeolojik sit alanları sınırı içerisinde kalan alan tamamen korunmuş ve bu bölgede yapısal herhangi bir tasarım kararı üretilmemiştir. Tescilli yapılar, eski eserler ve geleneksel dokuyla uyumlu yapılar göz önünde bulundurularak ulaşım ağı çözümlenmiş, kuzey-güney doğrultusunda eğime paralel olarak uzanan İlyas Ağa Sokak, ana ulaşım aksı olarak bırakılmıştır. Mevcut sokaklar baz alınarak ek yol aksları tasarlanmış ve proje alanı içerisinde ulaşım ağı çözümlenmiştir. Araç girişi yalnızca konut, ticaret ve turizm gibi kullanımların otopark ve benzeri ihtiyaçlarının karşılanması dışında sınırlandırılmış ve alan yayalaştırılmıştır. Kurgulanan ulaşım ağı yeni yapı adalarını oluşturmuştur. Kale girişi, Alaaddin Camii, Bedesten, Sungur Bey Camii ve Rum Kilisesi'nin çevrelediği ve tescilli kültür varlıklarının yoğunlaştığı bölgeler turizm bölgesi olarak kurgulanmıştır. Proje alanı doğusundaki alan, mevcutta olduğu gibi konut bölgesi olarak tasarlanmıştır. Proje alanının batısında mevcutta pazar alanı, açık otopark ve ticari kullanımın yoğun olduğu bölgede tasarlanan yeni kent meydanı ve yeraltı kapalı otopark, arastalar, turizm tanıtım merkezi, ticari ve ofis yapıları ile ticaret ve turizm bölgesi oluşturulmuştur. Proje alanının doğusunda ve güneyindeki Hanlar Sokak ve Emin Alpkaya Caddesi üzerinde ticaret üzeri konut bölgesi oluşturulmuştur. Kale girişi ve Alaaddin Camii'ne yakın konumda kurgulanan turizm adalarında eğime uygun, kademeli ve avlulu bir planlama yapılmıştır.
Geleneksel konut mimarisinde görülen sokak silüeti ve bitişik yapı nizam düzeni, butik otel, cephe ve kütle tasarımlarını etkileyen önemli unsurlardan olmuştur. Avlulu yapı tipi, hareketli sokak gibi geleneksel mimari zenginlikler butik otel tasarımlarına yansıtılmıştır. Otel planları çözülürken bu yapıların gerekli görülmesi halinde fonksiyon değişikliğine imkan verebilecek esneklikte olmasına özen gösterilmiştir. Butik otellerin avlularında otelin ve bölgenin ihtiyaçlarını karşılayacak kafe ve restoran kurgulanmıştır. Turizm yapılarının bulunduğu bölgede araç ulaşımı sınırlandırılmış, sokaklar tamamen yayalaştırılmıştır. Geleneksel mimari, sürekliliği sağlamak ve bölge silüetini korumak için tasarlanan yapıların kütle oranları, kat yükseklikleri ve cephe özelliklerinde geleneksel Niğde evlerinden esinlenilmiştir. Bu yapıların gerekli görülmesi halinde fonksiyon değişikliğine imkan verebilecek esneklikte olmasına özen gösterilmiştir. Geleneksel Niğde evlerinde görülen sokakla doğrudan bağlantılı iç avlu, yan avlu ve bahçe kullanımı yeniden yorumlanarak yapılarda kullanılmıştır. Kullanıcıların mahalle kültürünün yaşatılabilmesi, aynı zamanda kendi özel alanını oluşturabilmesine imkan tanıyacak yapı ve ada düzenleri çalışılmıştır. Yapı yükseklikleri tescilli yapılardaki gibi çoğunlukla iki katlı, imkan veren yerlerde üç katlı olarak kurgulanmıştır. Konutların ulaşım ihtiyacını karşılamak amacıyla tasarlanan yol aksları tek yön olarak kurgulanmıştır ve bölge yaya öncelikli alan olarak tasarlanmıştır. Geleneksel dokuda bulunan merdivenli ve dar sokak dokusu, proje kapsamında farklı kottaki yollar arasında yaya bağlantısını sağlamak için kullanılmıştır. Yapı girişleri ve yol eğimleri engelli ulaşımını kolay sağlayacak şekilde düzenlenmiştir.
Eğimin fazla olmasından dolayı yapılar kademeli olarak yerleştirilmiş, yapılara alt kottan veya üst kottan erişim sağlanmıştır. Bu sayede engelli bireylere de ulaşım kolaylığı sağlanmıştır. Yapılar birbirlerinin manzarasını kapatmayacak şekilde konumlandırılmış, aralarındaki açıklıklar acil durum araç yolu veya yaya yolları olarak tasarlanmıştır. Yaya yolları arasındaki ulaşım, yapılar arasındaki merdivenli sokaklarla sağlanmaktadır. Her yapının kendine ait avlusu olacak şekilde açıklık bırakılmıştır. Mevcutta pazar alanı ve açık otopark olarak kullanılan bölge, kent meydanı olarak kurgulanmıştır. Tarihi Bedesten, Sungur Bey Camii, tarihi hamam ve kale alt duvarları ile çevrelenen bu alanda kent halkının alışveriş, dinlenme ve sosyal ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde kent meydanı, ticari, otel ve ofis yapıları tasarlanmıştır. Bu bölgenin yirmi dört saat yaşayan bir alan olması amacıyla ticari yapıların ikinci katlarında ofis ve turizm kullanımları planlanmıştır. Mevcutta küçük ticari birimlerin olduğu alanda bölgenin ihtiyaçlarına yönelik geleneksel mimariye uyumlu arastalar tasarlanmıştır. Bölgeye gelen turistlere yönelik karşılama ve turizm tanıtım merkezi bu alanda tasarlanmıştır. Hanlar Sokak ve Emin Alpkaya Caddesi'nde sirkülasyon yoğunluğu nedeniyle ticaret üstü konut blokları bu bölgede tasarlanmıştır.